Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Besiktas against Paris Saint-Germain.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir müthiş fırsat. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası.
Evet, ilk bakışta o kadar önemli görünmese de oldukça önemli bir pozisyon. İlk kornerin maça büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Paris Saint-Germain için kontratak fırsatı. Ve faul. Karar serbest vuruş. Enfes bir hareket. Owen nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Sergio Busquets. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Gnabry boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Owen. Fırsat. Owen! Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Besiktas after 8 minutes is
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı.
number 7, Michael Owen.
Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Michael Owen.
Paris Saint-Germain bunu beklemiyordu.
Michael Owen.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Griezmann geçmeyi başardı. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Sergio Busquets. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0.
Palmer. Neymar. Neymar. Guilherme. İlerlemenin yolunu buldu. Gnabry. Griezmann. Güzel yakaladı. Messi. İlerliyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Neymar. Gnabry. Takımın tüm hücumlarındaki kilit adam. Palmer. Ve müdahale geldi. Karşı atak başladı. Owen. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve sarı kart alıyor. Bir şeyler denemek için gayet hoş bir fırsat.
Evet, görünüşe göre şansını deneyecek. Bu mesafeden neden olmasın?
Direğin yukarısına.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Paris Saint-Germain topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Gnabry kurtulmayı başardı. Güzel hamle. Bitirebilecek mi? Top bir kez daha. Bir şans daha. Kullanacakları ikinci korner bu. Musiala. Sergio Busquets. Messi. Ah! Direğin yanından geçiyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Goretzka. Sergio Busquets. Palmer topu kapıyor.
Geçmeyi başarıyor. Neymar. Neymar. Topu sert bir vuruş. Top ağlarda. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after 31
Asla boyun eğmiyorlar.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
minutes is number 9, Lionel Messi.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Paris Saint-Germain skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirli.
Owen! Gol! Beşiktaş'ın golü! Ve tekrar öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Owen vites yükseltiyor. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Özgüveni takdire şayan ama kararları pek değil. Tersini almıştır eminim.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. İlerleyecek bir yol buldu. Şut mu geliyor? Guilherme. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Top boşta kaldı. Devre arasına son 5 dakika. Rakip Owen! Goretzka. Messi. Neymar. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. İlerlemenin yolunu buldu.
There will be 3 minutes added time.
Kane. Uzatmalara girdik. Guilherme. Neymar. Karşı atak gelir mi? Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi.
Neymar. Sergio Busquets.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Tehlikeli bir vuruş. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Beşiktaş devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station. Substitution for Besiktas, number 9, Griezmann.
İkinci yarı başladı.
Coming on to replace him is number 24, Paulo.
Beşiktaş topu tekrar alıyor.
Substitution in progress.
Topla güzel ilerliyor. Beckham faulü almayı başarıyor. Evet, sarı kart geldi. Üstten dışarıda.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Alexander Arnold. Bruno Fernandes. Çok önemli bir müdahale. Sola yolluyor. Net ve isabetli paslar. Guilherme. Başarılı hakimiyet. Yükseklere çıkıyor. İyi kafa ama gol atamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Owen. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Van Dijk kayarak müdahale ediyor. Saka
Messi topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
vites yükseltiyor. Çok yükseklerden bir kafa. Bir kafa daha. Ama evet, sonuç aynı.
Ortaların kalitesinde sorun yok ama hava toplarını çok heba ettiler.
Ve müdahale geliyor. Palmer geçmeyi başardı. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Messi ileri hücum ediyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
The attendance for this match was 71,649.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. İlerliyor. Evet, top zaman kaybedilmedi.
Kane!
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Tekrar deneme şansı doğdu. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. İyi okudu. Etkili bir hamle. Owen hızla ilerliyor. İlerlemeye devam ediyor. Palmer! Kendine güveni tam.
Onca çabanın ardından başarısız oldu. Oradan kaçırmaması lazımdı.
Beckham. Owen. Enfes bir hareket. Çok güzel gördü. Owen! Şanslarını denemek için sıra oldular resmen.
Beşiktaş karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ani bir kontratak şansı. İlerliyor. Kurtulmayı başardı. Messi! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Neymar. Kontratak fırsatı. Pası karşılayabilecek mi? Saka.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar.
Beşiktaş belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Owen! Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Karşı atak şansı. Vites yükseltiyor. Messi gücünü gösterdi. Geçiş yok diyor. Güzel bir boşluk yakaladı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Paris Saint-Germain, Owen! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor. İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Bitirebilecek mi? Gol! Rüzgar gibi esiyor cidden.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Fark 2 oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak. Çok güzel fırladı. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Geri ortaya yolladı. Beckham. Owen. Karşı atak geliyor. Owen nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
There will be 3 minutes added time.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Alexander Arnold. Taça çıktı.
Gnabry, Owen güzel bir pozisyonda topu bekletmeden geri aldı. Vuruyor. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Beşiktaş galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Owen hat-trick'le maçın kahramanı oldu.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Olağanüstü bir performans izledik.
Thank you for your cooperation.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Beşiktaş bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Golden sonra gelen